Aç gözlerini. Hadi aç gözlerini.
Nasıl? Nasıl saklarsın benden? Nasıl?
Ablam, söyledim ya ablam. Havva'mın canına zarar gelmesin diye. İpsiz, urgansız bağlandım yeminle.
Belli. Onu koruduğum belli bak. Yaşıyor sandım kızımı neredeyse ölü buldum. Benim, benim kolumu kanadımı kırdınız. Bari kızımı hastaneye götürün. Nasıl can çekiştiğini görmüyor musunuz? Tam, tam sarılıp doyayım derken kaybedersem ben de giderim, bunu bilin.
Ablam yapma. Yapma, senin de canına yazık, yapma.
Siz yapacağınızı yaptınız zaten. Kızım. Allah! <laughs> Kızım.
Aha. Yine eşekler sünnet oluyor benim evde. Ya Remzi, senin ne işin var burada?
La havle ve la kuvvete illa billahil azim. Ya bunlar evi satın aldığımı ailecek idrak edemedi gitti. Sultan Hanım. Ne oldu? Kötü bir şey mi var? Aman diyeyim. <clears throat> Sultan Hanım. Ne oldu? Neyiniz var? Sultan Hanım.
Çok şükür. Çok şükür açtım gözünü.
Gitme. Bırakma beni.
Buradayım ben Bahar gözlüm. Buradayım. Sen de beni bırakma. Sen de beni bırakma.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.